Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte arka plan gördüğünüz üzere çekiliş. Ekibe katılma çekilişi. Şu an arkadaşlar bildiğiniz üzere ekipte tek kişiyim. Battık battık, gemi battı. Neyse şimdi e, seçenekleri azaltıyoruz ve bu seçeneğin adını birinizin kullanıcı adını yapacağım. Acaba kim o şanslı? Hmm, nasıl yazacağım? Diğer çarka geçelim. Başka bir çark. Karar çarkı. Arkadaşlar şöyle güzel bir çark bulalım. E, bu olabilir. Buna hanginizin adı olsun? Biri e, Roblox adını verir misin yazmış ama adını yazmamış. O yüzden onu ekleyemeyeceğim. Bu, bir tane Brookhaven'da takipçilerimle çektiğim video bayağı bir yorum gelmiş. Ee, ilk başta her zamanki gibi Bobby, Bobby'miz. Bütün bir sürü çekiliş yaptık Bobby ile. Bir ara beş yüz aboneye özel hepinize ekleyeceğim diyordum. Ama beş yüz aboneye geçtik. beş yüz yirmi abonede bu sefer söz veriyorum, katılamayan herkese ekleyeceğim arkadaşlar. Şu kamerayı da bir açalım ya. Bir yüzümü görün. Tamamdır, Bobby'yi ekledik. Sıradaki kimmiş? Bobby'den sonra Afra.
Tamamdır. Afra'yı da ekledik. Bir de başka bir, başka bir kız daha varmış. O da da Azra on iki otuz altı. Azra. Tamamdır, bu videoda böyle, yalnız bir şey söyleyeyim bak. Fenerbahçe oldu böyle. Böyle de Galatasaray oldu. Tamamdır. Ee, bir de sadece onlara edit yapmam için istemişler ama belki kazanırlar falan girmek istiyorlarsa. O yüzden arkadaşlar biliyorsunuz annemi yine video çekerken konuşuyor. Tamamdır. Bakalım kim kazanacak. Şu an bir, iki, üç, dört, beş tane yarışmacımız var. Şöyle bir bakıyorum daha da var mı diye. Galiba yok arkadaşlar. Varsa bu arada en son attığım videoya yazın lütfen. Çünkü böyle geriye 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 olunca şey oluyor. Mesela YouTube'da benim eski videom karşınıza çıktı. Kan izlediniz. Kanala eğer yorum yazmak istiyorsanız kanala girin. Kanala girdiğiniz zaman orada en son attığım videoya e, beni de ekler misin yazıp, yani çekilişe beni de ekler misin yazıp kullanıcı adınızı yazın. Ve e, eğer o şarkı şeyini yapmam yapmak mı istiyorsanız sevdiğim bir arkadaşıma yaptım siz de istiyorsanız diye bir video var. E, o videonun altına da kullanıcı adınızı ve şa- istediğiniz şarkıyı yazın. Neyse şimdi çekilişe başlıyorum. Siz de çok bekleyin. üç, iki, bir. Bakalım kim kazanacak.
Ona şarkı da yapmıştım arkadaşlar. Po- Potterhead Lina'ya. Kıza da biliyor musunuz arkadaşlık isteği atacaktım. Atmadım. Hadi gelin beraber atalım. Hoppacık. Nerede Roblox? Roblox olamadım bir anda. Giriyoruz Roblox'a, zıplıyor orada. Oy. Arkadaşlık isteğimizi attık. Kurvikin vardı senin. Kurvikin'i nereden? Kurvik. Çekilişi kazandı. İnşallah Defne gibi yapmaz. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz eski şeylerde Defne diye bir kız vardı. İşte o Defne bir ara bildiğiniz gibi çekilişi kazanmıştı. Sonra iki ay falan oldu. Bayağı bir geçti. Kız, kız hem Roblox'ta yoktu yazdığımda kullanıcı adını. Hem de e, bize de kullan, kullanıcı adımı bilme, bilmesine rağmen atmıyordu şeyi. O yüzden onun şeyini silmiştik. Artık onun yerine Potter, Potterhead Lina var. Hadi beş yüz aboneye özel yapamadığım şey bu sefer iki kişi ekleyelim.
Arkadaşlar termos kullanılmamış. Kullanılmamış termos. Plastik kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bobby geçen sefer alamadığı şeyi aldı. Geçen videoda hatırlıyorsanız ekipte e, biz üç kız iki erkek, ay iki erkek bir kızdık. Ben de erkek fazla olmasın diye Bobby'yi almamıştım. Artık iki kız bir erkek. Tabi yine şey yapacağım onu arkadaşlar. Yine başka çekilişler yapacağım. Bu çekilişle kalmayacak yani. Daha da çekiliş yapacağım. Merak etmeyin. altı yüz yirmi abone, ay beş yüz yirmi aboneye geçersek zaten hepinizi ekleyeceğim.
Kutular da vardı da kutular çok kötü olmuş. Ben kutularını attım bunları.
Görüşürüz.